Kemal Bey'i övmek için değil. Kemal Bey'in eksikler olabilir, yanlışlar olabilir. Hiç ben onu savunmayacağım ama Kemal Bey naif insandı. Herkese değer verirdi ve bize geri dönerdi. Bunları anlatabilmek lazım.
Yani yeni yönetim mesela iletişim hatası yaşanıyor deniliyor. Dışarıdan bakanlar da bunu söylüyor. Zaman zaman yine CHP içindekiler de. Biraz onu mu kastediyorsunuz? Yani iletişim noktasında mı sıkıntı oluyor? Yeni yönetim acaba bir talepte bulunuluyor. Siz ki belediye başkanlığı yapmış bir insansınız. Bir tavsiye vermek istiyorsunuz. Geri dönüş mü olmuyor? İletişim mi kurulmuyor?
Şimdi o genel merkezdeki arkadaşlar %90'dan daha tecrübeliyim siyaseten. Eğitimi hiçbir tarafa koyuyoruz siyaseten ve en kritik bölgede belediye başkanlığı yaptım.
Tabii.
Kimse bana bugüne kadar ne yerel yönetimlerle ilgili ne genel siyasetle ilgili hiçbir şey sormadı. Hiçbir şey. Biz burada büyük bir deprem atlattık.
Hiçbir şey.
O depremde bile doğru dürüst sahip çıkmadılar. İşte bir sağ olsun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 4 defa geldi. Ama ondan sonra benim genel başkanım geldiğinde 3 gün kaldı burada. Bir Reyhanlı'ya gidip de bir Suriye ile ilgili, Suriyelilerle ilgili, bu sığınmacılarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin planını, projesini anlatmadı. Yani bunları yani biz siyasi parti olarak bu ülkeyi yönetmek istiyorsak hazır olmamız lazım Gizem Hanım. Ben bunu ifade ediyorum.
Evet.
Kimseye de düşman değiliz ama parti içindeki mücadele olur. Mücadele bitti mi homojen bir şekilde biz yolumuza devam etmemiz lazım.
Tabii. Bu arada